Lisans tanıtım günleri etkinliklerini nasıl buldunuz?
Yani çok iyi bir etkinlik, herkesin katılması gereken bir etkinlik. Çünkü e, herkesin genel kültürünü artıracak sorular soruluyor. Ve bu soruların sorulması bence hepimizin e, kendine e, çok iyi bir e, huy kazandırması veya karakter bakımından çok iyi bir insan olmasını sağlıyor.
Etkinlikleri nasıl buldunuz? Etkinlikler güzel miydi?
Ee, güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Lisans tanıtım günleri etkinliklerini nasıl buldunuz?
Efendim insan
Lisans tanıtım günleri etkinliklerini nasıl buldunuz?
gayet yararlı bir etkinlik. Özellikle Urfa halkı için güzel bir etkinlik. Hem öğren
Lisa... <laughs> Soruyorum. Tamam. Lisans tanıtım günleri etkinliklerini nasıl buldunuz?
Vallahi dikkat çekici buldum, ilgi çekici. Özellikle eğitim alanında yapılması gereken şey öncelikle bu olmalı. Yani tanıtımların daha fazla yapılması, hani insanlara daha rahat ulaşılabilmesi.
El kaldırdım. Her cevap kabulümüzdür. Şermin. Tam cevap değil de biz yine onun ismini yazalım. O böyle eğitime, öğretime. Adı neydi bakayım? Birinci soru e, şöyle gelecek. İnce Mehmet adlı romanın yazarı kimdir? Şu küçük delikanlı elini kaldırdı. Söyle bakalım.
Evet, şu an e, görüldüğü üzere e, magma volkanizmanın altından dışarıya çıkış yapmakta. Yani bunun tasvirini size yapmış bulunmaktayız. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Bir sonraki gösterimizde tekrar.
Şöyle diyelim. Mesela sen şuraya koydun ya. Bir daha. Ben de buraya koyarsam alırım.
Var hepinizin bildiği üzere. Dünyada da pek çok yerde örnek verebiliriz. E, şu an bir yanardağın nasıl oluştuğunu size e, genel olarak göstermeye başlayacağız. Teşekkür ederim.
Misafirlerimiz hoş geldiniz. Şimdi sırada yanardağ etkinliğimiz var. Etkinliğimizi yapacak olan coğrafya hocamız Zeynep Taşçıoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Hocam buyurun lütfen.
Öncesinde kısa bir şekilde bir yanardağımızı size ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz e, pek çok bilim adamı aslında e, dünyayı denizin üzerinde yüzen bir e, diske benzetmişler. Bu disk zaman zaman dalgalanmalara ve sıkışmalara maruz kalıyor. Bu süre zarfında olan topraklar yüzeye çıkmaya başlar. Biz bunu volkanik, volkanizma yani yanardağ olarak adlandırırız. Türkiye'de şu an aktif Hazırladık hocam.
Bende de var, sende de var. Sende biraz daha küçük.